İzleyicilerimiz Malatya'dayız. Lezzet durağındayız. Dediler ki biliyorsunuz bir Kadir vardı, Mercedes Kadir. Mekanı cennet olsun. Malatya'nın, Türkiye'nin böyle en sempatik isimlerinden biriydi. Vefat etti. Mekanı cennet olsun. Şimdi de Sinan abi var ya. Selamun aleyküm.
Ya bu benimki.
O kim abi?
He?
Kim o?
Benim, benim fotoğrafım. Ama yok mu?
Nerede ki? Yok.
O para. İyi bak. Ben benim bir şey.
Bu sen misin abi?
Evet benim.
Bu senden uzun duruyor Sinan abi.
Evet. <laughs> O kafa şimdi, o bir kafa açılıyor.
Allah Allah. Bir selam ver Sinan abi. Öbür kapıdan açıyor.
<laughs> Evet.
Gel Sinan abi.
Aa.
Oh, gel Sinan abi gel. Gel Sinan abim benim gel. Sinan abi yaş kaç?
Başım on dört.
on dört.
altmış dört.
altmış dört.
Evet.
Yenge var mı?
Yok.
Şöyle gel. Şöyle bir arkayı da görelim, sokağı da bir görelim.
Aha. altmış dört yaşındayım.
altmış dört yaşındasın.
Evet.
Nerelisin?
elli sekiz doğumluyum.
elli sekiz doğumlusun.
Evet.
Nerelisin?
Buralıyım.
Malatya Yeşilyurtlu musun?
Evet.
Burada doğdun, burada büyüdün.
Evet. Evet.
Sinan abi çok sempatiksin be.
Nasıl? Gördün mü fotoğrafı?
Gördüm abi. O senin bal mum heykelini yapmışlar. Genelde insanlar ölünce yapıyorlar, senin sağlığında yapmışlar.
Evet.
Bir de biliyorsun Malatya'nın maskotu Mercedes Kadir vardı. E onun sağlığında yapmadılar.
Evet.
Bak senin sağlığında yaptılar.
Evet, ben bilmem bile dedi.
Sen büyük adammışsın gerçekten abi. Bu gelen abi kim abi?
Eee.
Gel abi.
Ne yapacağız?
Gel abi gel. Tanıyor musun Sinan abi?
Yapalım buraya.
Dur.
Hani ses?
Ses mi? Bir eko ver abi.
He.
Çıkar. He.
He.
Buyur abi.
He.
Göre.
Söyle. Söyle abi.
Göre gene.
Ben de fırında çalışıyorum.
Fırında mı çalışıyor?
He.
Mehmet abinin fırında mı?
Yok bu şeyde.
Ne yapıyorsun orada?
Ha orada. İşte gel abi oraya gel.
Tamam oraya geleyim. Aran nasıl aran?
İyi abi.
Aramız iyi.
Şu ikinizin arasına bir gireyim. Değerli dostlar, dünyanın en keyifli insanları.
Ara.
Dur ne oldu?
Yok, öyle yapma.
İşte
El el hareketi yapma.
Konuş.
Ha?
işte işte ben e, fırında çalışıyorum.
Fırında çalışıyorsun. İsim ne?
He. Nihat.
Nihat abi. Aran nasıl Sinan abiyle?
İyi. Yalnız bir gün şey bir gün hacıya gidiyor.
Kim hacca gidiyor?
Hacıya gidiyor. Bu yo abim gidiyor.
Sen mi? Abin hacca gidiyor.
Abu değil, kardeşi.
Ha şey ha
Geldi.
Bak nasıl biliyor, abin değil kardeşin diyor.
Evet, kardeşi,
ha
Doğru mu? Allah sana da nasip etsin Sinan abi.
geldi.
ha ha
Ha?
Gider misin?
Yok.
Umre'ye.
Evet, giderim dedi.
Hacca.
Evet.
İnşallah Allah nasip etsin.
Uçarak giderim.
ha İyi.
Nasıl bu abiyle aran nasıl?
İyi aramış.
Ha İyi abi.
Senin nasıl Sinan abiyle aran? Eyvallah.
Biraz, biraz uzanmış.
Yok onu değil mi şey?
Tırnakları kes diyor ha.
Ee, şey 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 dayı televizyon ne zaman çıkar?
Doğru söylüyor bak, fırında çalışıyorsun uzun tırnak olmaz.
Kaç saat kaçta açar?
Televizyona mı? Sinan abi ne zaman çıksın televizyona?
Kaçta kaçta
Televizyona ne zaman çıksın?
kaçta kanan açar?
Kaç dakika mı? Kaç dakika istiyorsun? Bir türkü söylersen hemen çıkartırız.
Senden de olmayan sana giden Ölürüm gidem, benden selam gidem, benden selam git benden yem. O şimdi ne?
Ona şükür ki la. Buna şükür.
Aman geze gezen derdi olsun gülmem. <clears throat> Daha ne söyle?
Ne istiyorsan onu söyle abi.
Ha ben.
Ama Sinan abi diyor ki ben duymuyorum diyor. Kendi söylüyor, kendi çalıyor diyor.
Benim kulaklarım duymuyor.
Ne söyle ne söyle?
Ne söyle?
Ay doğana Maraş'a giden, sen benden aldım gülün oğlum, oğlum anım giden, benden de selam git benden selam. Evet seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam.
Ama Nihat abi tempo yok.
Tamam. Tamam bu.
Ses biraz gür çıkacak, hür çıkacak.
Tamam. Tamam.
Ya Sinan abi ben duymuyorum diyor.
Tamam. Tamam abi.
Sinan abi duyuyor musun?
Karım duymuyor.
Kulaklar duymuyor diyor. Aç şöyle kulakları.
Ha ben de açayım.
Aç, şunu da aç. Ha, bir yakışıklı görsün millet. Böyle bir bağır, yık şuraları ya.
Ne çalıyor ya? Unuttum. Senden derman giden om giden, ölürüm mesela gidenim gidem, holunum adam gidem, günüm amanım, ben tüveselerim git benden olmaz. Sen isim ne?
Ha.
Abi nereden geldi türkü? Harun.
Egin dalın ey dalım giden, ak başına neler oldun, ak başına, ak başına neler oldum.
Abi sesine nefesine sağlık Nihat abi.
Dur şey söyle.
Neyi? Hep, hep gidem gidem diyorsun abi.
Elinde oya kız gelin onu.
Ha onu söyle işte ya.
Geline bak geline, eline kına yaktı, ah gelin ölen beni. Sen benim giremezsin.
Abi geldik gidem gidek gidem geldik gidem. Nihat abi gidemi bırak.
Dur ha. Ha bir şey söyle. Aman gezen gezen den dostum den dostum. Ses geliyor.
Geliyor.
Evet.
Sinan abi nasılsın?
Ha. İyi.
Sağlığın saatin nasıl?
O da iyi.
Günler nasıl geçiyor?
E, ne çok güzel.
Güzel.
Tabii.
Ne yapıyorsun? Malatya nasıl bir şehir?
Maraş'a mı?
Evet.
E, o da iyi.
Güzel şehir değil mi?
Tabii.
Dünyaya yeniden gelsen Malatya'da gelmek ister misin?
Uçarım.
Mutlu oldun mu öyle senin balmumu heykelini yapmışlar?
Evet yaptılar.
Diyorlar ya bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur diye.
Evet.
Malatya'nın plakası kaç?
Bana kelim mi?
kırk dört müydü? kırk dört yıl hatırı olur, doğru mu?
Doğru.
Eyvallah. Kahveyi nasıl içersin?
Eh?
Kahveyi nasıl içersin?
Uçarım kafa. Uçarım kafa hep uçarım.
Peki bir şey söyleyeceğim Sinan abi.
Eh.
Hiç aşık oldun mu?
Bu ne?
Abo o ne?
Ah!
Söz yüzüğü mü o? Bakayım.
Ah, haber yok haberi.
Haberim yok, haber vermedi ki abi. Sinan abi, düğün ne zaman?
Eh. Yavaş.
Ne kadar var?
Param sonra.
Bayramdan sonra.
Tabii.
Hangi bayramdan sonra? Önümüzde Ramazan var, sonra kurban var.
Ramazan, Ramazan bayramına.
Ramazan bayramından sonra.
Tabii.
Abi seçimden önce düğün yapacaksın o zaman.
Evet.
Vay be! on dört Mayıs'tan önce?
Haber yok mu? Haber yok mu?
Yok.
Ha, haberi yok ya.
Bana bak, nikah kim kıyacak nikah? Mehmet Çınar Başkan mı kıyacak?
Evet. Onu korumak benim.
Koruması sensin.
Evet.
Allah'ım da seni korusun be Mehmet. Sinan abim benim be. Peki yaptın mı? Çeyizi meyzi yaptın mı?
He?
Çeyiz var mı?
Yok.
Al buradan bir tane fincan takım götür işte.
Yok.
He?
Ben öyle bir yok.
Yok mu? Eyvallah. Değerli dostlar, Malatya'ya gelirseniz, Yeşilyurt'a gelirseniz abileri buluyorsunuz. Özellikle Sinan abi buluyorsunuz. Malatya, Yeşilyurt Sinan abiden sorulur. Doğru mu abi?
Doğru.
Onunla karşı karşıya geçeceksiniz. Bir tatlı muhabbeti yapacaksınız abi.
Yok.
Kendinizden geçeceksiniz değil mi abi?
Evet.
Eyvallah diyoruz. Çay yudumluyoruz o zaman abi.
Evet.
Yudumlayalım abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.